Ben de birazcık slime'ımı karıştırayım.
Ay, çok zor.
Bir de yeşil oldu baksana.
Arkadaşlar onu beğenmedi.
Beğenmediler mi?
Bunu beğendi.
Öyle mi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün ne yapıyoruz Eliz?
Slime çalışı.
Evet, bir daha söyle. Slime challenge yapıyormuşuz bugün.
Evet.
Bugün her şeyi Eliz hazırladı. Bunları koymamızı istedi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya Eliz?
Önce ben ama.
Şimdi anlat bakalım nasıl olacak bu oyun?
Ama hayır, gözlerimi kapatmayacağım.
Evet, bugün gözlerimizi kapatmıyoruz. Ne yapacağız?
Ama önce ben seçiyorum.
Ama oyunu ilk önce bir anlat arkadaşlarına. Bu nasıl bir oyun?
Anne
Ben okuyacağım onları anneciğim.
bu bana ne çıktı?
<laughs> Ama ben okuyacağım onları. Dur sen şimdi bunları karıştıralım. Sen anlat arkadaşlarına ben bunları karıştırırken. Bu nasıl bir oyun? Nasıl yapacağız? Yani buradan nasıl yapacağız?
Elimize alıp buradan bir şey seçeceğiz.
İlk önce bu kağıtlardan bir tane seçeceğiz.
Evet.
Sonra hangisiyse ondan birazcık tabağımıza koyacağız.
Evet.
Sonra slime karıştıracağız, karıştıracağız. Slime olacak.
Slime sonradan yavaş yapacağız. Ellerimiz slime olacak.
Evet. Bakalım nasıl bir slime olacak.
Bakalım.
Bakalım nasıl bir slime yapacağız.
<laughs> Baba slime yapınca ellerime bakar mısın?
<laughs> Ellerimiz bakalım. Ama burada neler var? Baksana, kahve var, şeker, tuz var. Onlar da çıkabilir.
Evet, onlar çıkabilir.
<laughs> Evet, o da çıkabilir sana.
Evet, sen bana da çıkabilir.
Ama zaten ben slime jellerinden,
Zaten sana da bu çıkabilir.
evet.
Turuncu. Ay.
Zaten ben buraya fazladan slime jeli kağıdı koydum. Çünkü hani slime yaptığımız için slime jelinin çıkması gerekiyor kağıtlardan, değil mi?
Ama önce ben.
Tamam, hadi seç bakalım ne çıkacak sana. Mor el sabunu. El sabunu çıktı sana. Bu. Hadi bundan biraz dök.
Sizi sabununa
<laughs> Evet, bu bizim sabunumuz. Birazcık koy bakalım.
koydum.
Tamam. Onu da koy oraya. Bana ne çıkacak acaba? Sarı slime çıktı bana.
Sana da.
Hayır, bana çıkmadı. Bana sarı slime jeli çıktı. <laughs> Sen de çek, sana da gelebilir mesela bunda. Ben şimdi bunu dökeyim.
Oo.
Anne sıra bende.
Tamam, sen de çek bakalım ne çıkacak sana. Sana ne çıktı? Bebek yağı. <laughs> Bebek yağı çıktı sana. Hayır, bebek yağı o değil bu. Bundan dökecekmişsin biraz.
Baba açılmıyor. Ses çıkarıyor sadece.
Ben açayım mı? Evet, bu ses çıkarıyoruz çünkü bebek çocuk gibi var.
Sadece anneler yapabiliyor.
Evet, çok az dök anneciğim. Tamam, yeterli.
Anne keşke bana şundan çıktı.
Evet. Tamam, bakalım. Şimdi sıra bende.
Evet.
Bakalım ne seçeceğim. Biraz karıştırarak seçeyim. Ay, ben görüyorum bu kağıtları. Görmeden şöyle bir tane seçtim. Jel tıraş köpüğü çıktı bana. Evet, o çıktı. Biraz bundan dökmem gerekiyor.
Ama bana da bunlar çıktı.
<laughs>
Anne bana da bunlar çıktı.
Tamam. Sen devam et bakalım. Belki sana da sarı slime jeli çıkabilir. Ne çıktı?
Slime jeli.
Bakalım. Aa evet, turuncu slime çıktı sana. İstediğin slime. Oley. Hadi bakalım, ben şöyle birazcık karıştırayım.
Ama ya hayır karıştırma.
Karıştırmayayım mı?
Hayır.
Neden? Açamadın mı?
Açıyor.
Açayım mı? Hadi dök bakalım. Aa, çok güzel.
Havadan yapayım biraz.
Yap birazcık havadan yap. <laughs>
Çok zor.
Ben de birazcık slime'ımı karıştırayım.
Ay, çok zor.
Evet.
Hadi karıştır.
Sen de karıştır anneciğim. Çünkü bunu karıştırarak slime yapacağız ya.
Aa, anne ben
Biraz daha koyalım mı, ister misin? Yeterli mi?
evet.
Tamam.
Ama bana baba bana sabun çıkmıştı ve ne çıkmıştı?
Şimdi sıra bende. Aa, bana pudra çıktı. Ya bakalım nasıl olacak.
Onu babam yapmıştı.
Öyle mi?
Benimki çok güzel oluyor.
Hadi şimdi sen koy bakalım.
Benimki çok güzel oluyor.
Benimki de çok güzel oluyor.
Hadi bakalım sıra sende. Benim slime jelim olmaya başladı sanki.
Ama hayır anne bırak.
Tamam. Sarı slime çıktı sana ya. Yine slime çıktı sana.
Nerede?
Sarı slime. Burada.
Nerede?
Hep slime'ları sen buldun. Ama ben de tıraş köpüğünü buldum. Bakın arkadaşlar.
Benimki yararlı olacak.
Bakın. Harika bir slime jelim oluyor benim.
Bakın.
Sen dök. Seninkini de gösterelim. Oo. Tamam mı?
Hayır. Benimki karışık oluyor.
Evet.
Seninki karışık olmuyor.
Evet, benimki karışık olmadı. Karıştır bakalım. Göstererek karıştır böyle arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar, bununki de böyle renk oldu.
Kim? Evet, hem de yararlı. Ben yararlı istemiş.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben seçeceğim. Bakalım çıkacak. Sim. Bana sim çıktı. Birazcık sim koyacağım ben.
Hayır, hayır.
Birazcık.
Ama bana da yapmam gerekiyor.
Hayır, sana çıkarsa öyle. Bu kadar yeterli.
Ben dedim.
Ama buradan çekeceksin, bakalım belki çıkar.
Sıra bende.
Oo, bakın çok güzel oldu.
Ama bana ne çıktı?
Sana şeker çıktı. <laughs> Şeker.
Ya ben şeker istemiyorum.
Değil mi? Sanırım buydu şeker. Koy birazcık.
İstemiyorum.
Tamam, sim de çıkabilir sana ama daha sim var burada. Sana ne çıktıysa onu koyman gerekiyor. Koy bakalım biraz. Tamam. Hadi bu kadarlık yetsin. <laughs>
Sıra sende.
Sıra bende. Bakalım ne çıkacak bana. Tıraş köpüğü. Yine tıraş köpüğü çıktı bana ama o değil, bu sefer bu çıktı.
Başka bir şey.
Yeterli.
Ama benimki yararı.
Ah, ne güzel de koktu.
Bak.
Ama benimkine bakar.
Bakın arkadaşlar.
Ama benimki daha güzel. <laughs>
Ama benimki karışmıyor.
Evet, seninki karışık renkli oldu.
Çünkü ben öyle istedim.
Öyle mi istedin? Böyle çektin de öyle geldi şansına.
Sana o. Ya sende çok fazla var.
Çünkü ben tıraş köpüğü sıktım, o yüzden çoğaldı benim. Hadi çek bakalım, sen de tıraş köpüğünü çek, belki gelir sana. Karıştır. Ya tıraş köpüğü. Ama nasıl buldun da çektin? Yani sen okumasını bilmiyorsun. Rastgele seçtin ama evet, tıraş köpüğü geldi.
Bu mu?
Hayır, bu.
Buldun tıraş köpüğünü sonunda.
Ya ben yararlık istemiş.
Tamam. Hadi sık bakalım. Bakalım nasıl olacak. Ay.
Ama sen de yapıyor.
Karıştır bakalım. <gasps> Eliz ne kadar güzel oluyor. Ay bakın arkadaşlar. Eliz'in rengi de çok güzel oluyor. Karıştır anneciğim.
Ama
Ay baksana.
çok güzel oluyor. Çünkü ben yararlık istemiştim.
Gerçek.
Seninki de.
Çok güzel.
Sıra sende.
Şimdi sıra bende. Bakalım bana ne gelecek. Ama ben bunu tam karıştırmamışım.
Aa, benimki yararlık oluyor.
Ya bir de şey gelmesi lazım. Boraks gelmesi lazım. Ama gelmiyor. Kolonya geldi bana.
Aa, Polonya. <laughs> Ama bana da su gelecek.
Neyse. Bu kadar yeterli.
Aa, benim suyumdan gelecek.
Bakalım hadi çek. Ne gelecek?
Benimki yararlı kolonya, seninki yararlı olmadı.
Benimki de yeşil oldu baksana.
Arkadaşlar onu beğenmedi.
Beğenmediler mi?
Bunu beğendi.
Öyle mi?
Bakın.
Hepsini mi beğenecek arkadaşlar?
Hı hı.
Peki.
Yok. Hı.
Ama benimki de güzel oldu ama. Bak. Ne güzel akışkan bir şey oldu.
Ama sıra bende.
Hadi. Bu sarı slime jeli ama bunu kullandığımız için bir daha yapamıyoruz. Al sarı slime jeli.
Sinek gelmiştim.
Sinek mi geldi?
Kafama.
Hı. Ya senin slime'ın çok güzel oluyor ama benim slime'ım da çok güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Beğendim.
Beğendin mi? Teşekkür ederim.
Aa, evet, benim slime'ıma bakar mısın?
Hadi. Ay ne kadar değişik bir slime oldu.
<laughs>
Çekelim. Ay bana yine pudra geldi. Yine pudra.
Ama bana burada gelmeyecek.
Bana yine pudra geldi.
Bana su gelmeyecek.
Hadi bakalım çek sen de.
Sıra bende.
Ben de karıştırayım. Eliz ne geldi biliyor musun sana? Şeker.
Minemi şeker!
Yine şeker geldi. Şeker bu. 30. Şeker bu. Tatlı bir slime yapıyorsun sanırım sen.
Evet.
Çok tatlı oldu senin slime'ın.
Evet.
Evet. Tamam. Şimdi ben seçeyim bakalım.
Bunu seçiyorum. Şampuan geldi bana bu sefer.
Ay, benim şabam.
Hayır. Senin şampuanından. O senin el sabunun.
Bu mu?
Bu şampuan bu. Kardeşinin şampuanı.
Senin?
Evet. Birazcık bundan dökelim bakalım.
Mesela bende. Anne.
Eliz ne geldi biliyor musun? Mısır unu. <laughs> Şurada sarı var ya, o geldi sana. Mısır unu geldi.
Ya!
Evet. Ben bugün çok şanslıyım.
Bende.
<laughs> Mısır unu geldi sana. Koydun mu?
Ama çok az.
Tamam olsun. Sıra bende.
Benimki çok güzel oluyor.
Evet. El kremi.
Ne?
Hayır, o güneş kremi.
Evet dedim.
El kremi istiyorum. Evet, bundan çıktı bana.
Benimki daha güzel oluyor.
Benimki çok güzel kokuyor ama.
Benimki de.
Oo.
Oh, benimki de çok.
Bak, ne kadar güzel oldu.
Benimki de.
Bak. Hadi bakalım seç. Biraz karıştıralım, öyle seç bari.
Ya!
Güneş kremi.
Ay!
Evet, istediğin çıktı.
Ay.
Kapalıymış herhalde.
Evet, kapalı. Ay, neden sıkmıyor?
Oo, bayağı da sıktım bakıyorum. Karıştır bakalım. Bakalım şimdi bana ne gelecek. Tuz geldi bana bu sefer.
Bana da tuz dermiş.
O şeker, tuz geldi bana bu sefer. Ya ne güzel slime yapıyordum ya.
Ama ben.
Koy.
Oy.
Hadi koy bakalım.
Yok.
Tamam, az koy. Teşekkür ederim.
Ay. Düşecek ama.
Dikkat et.
Ay.
Şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Sim geldi sana.
Sim sim sim.
Sim.
Sim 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 sim.
Evet.
Sim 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 sim.
Şöyle karıştıralım.
Benimki de çok güzel. Hepsini dökeyim.
Hayır, hepsini dökme. Çok simli olur. Az dök. Tamam, yeter. <laughs>
Benimki çok simli. Seninki de simli olmuştu.
Ama seninki çok çok simli oldu. Bakın. Ne kadar çok sim döktün.
Evet, ben öyle çok severim.
Simi mi çok seversin sen?
Baba slime'ıma bak. Ama benimki daha daha slime.
Ama baksana. Hadi ben seçiyorum şimdi. Su çıktı ya. Ne güzel slime yapıyordum. Su geldi.
Su derli sana. Su derli, su derli. Su derli de su derli.
Yeter bu kadar.
Su derli de su derli. Benimki çok güzel.
Ama su slime'ımı çok güzel yaptı bak.
Ama sıra bende.
Sana da su geldi. <laughs> Sana da su geldi. Sen de su dök bakalım. Hiç boraks gelmiyor. Niye seçemiyoruz acaba? Eyvah. Çok güzel oluyor slime'ım. Çok az koy. Eliz, seninkinin rengi de çok değişik oldu.
Hem de çıkmıyor bu.
Evet. Hadi şimdi ben seçeyim.
Ama slime'ımız olmuştur.
Evet. Güneş kremi.
Sana da güneş kremi.
Evet. Yeterli. Hadi sen seç bakalım.
Ama burada güneş, ben güneş kremi sürdüm, burada yok güneş.
Karıştırdın ya. O yüzden gitti baksana. Çok güzel oldu.
Evet.
Eliz, seninki de çok güzel oldu. Evet, hadi şimdi seç bakalım. Eliz, boraks geldi sana bu sefer. Bundan geldi. Ama ondan biraz dökmelisin çünkü o çok sert yapıyor slime'ı.
Ama
Ondan biraz dökersen slime'ın şekillenmiş olur. Biraz daha dökebilirsin anneciğim.
hayır.
Ama biraz daha dökebilirsin.
Çok taş. Hayır.
Tamam, sen bilirsin. Bu kadar o zaman.
Sıra sende.
Şimdi ben seçiyorum. Kahve. Bana kahve geldi.
Kahve. Nerede kahvemiz?
Orada en önde.
Nerede?
Burada.
Evet, kahve geldi sana.
Biraz dökeyim ben.
Kahve. Biraz da. <laughs> Seninki çok acı.
Evet ya, kahve geldi bana. Değişik oldu ama kahve de yakıştı sanki slime'a.
Ama slime'a kahve yapılmaz değil mi?
Yapılmaz aslında ama biz yapıyoruz.
Sıra bende.
Aa, jel tıraş köpüğü geldi sana bu sefer. Bundan geldi. Hadi sık bakalım.
Oy.
Seninki de çoğalsın. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Oo. Bakalım nasıl olacak. Karıştır anneciğim, karıştır. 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 Hadi.
Ama sıra sende.
Evet, sıra ben seçiyorum şimdi. Az kaldı zaten kağıtlarımızda. Ya bana yine su geldi.
Su derli, su derli.
Az dök.
Ama benim suyumda.
Tamam. Hadi. Şimdi sen seç. Eliz'in el kremi. El sabunu pardon. Eliz'in el sabunu. Senin el sabunun nerede? Evet, ondan geldi. Evet. Vay, çok güzel oldu.
Bak zaten bizimki bir tane.
Bitti mi? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz slime'larımızı bitirdik. Hadi şimdi böyle bir şey yapalım.
Neden?
Böyle. Wow.
Ama
Bak.
benimki.
Tabii bu slime birazcık katı olması gerekiyordu. Bizim yeteri kadar boraksımız <laughs> olmadığı için bunlar birazcık sıvı oldu ama biz bunları katılaştıracağız tıraş köpüğüyle, değil mi anneciğim? Çok güzel slime yaptık biz bugün. Oley! Sen de beğendin mi anneciğim? Hoşuna gitti mi?
Ben bunu çocukken yapsaydım keşke.
Ama çocukken yapılmaz ki bu anneciğim. Ay çok güzel oldu. Biz bunları oynamaya doyamıyoruz şu an.
Ay, ellerim.
<laughs> Hadi arkadaşlarımız hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bu arada ben çocukken oynasaydım keşke anne.